Bir koltuk sahibi olmuş. Allah'ın dediği olmaz. Peygamberin dediği olmaz. Kapatın bu camiyi. Kapatın bu Kur'an kursunu. Hocanın kellesini alın. Sarığını alın. İki paralık bir yetki sahibi oldun. Dine yapmadığın saldırı kalmadı. Ben gerçek anlatıyorum. seksen sene bunlar yapılmadı mı? Şu ileride bir tane Kur'an kursumuz vardı. Ha bu kadar bir şey. on bir tane çocuk var. doksan tane kolluk kuvveti geldi. otuz tane arabayla. Bütün Kur'an kursumuzdaki Kur'anları, cüzleri vallahi yere attılar. Bu ülkenin insanı yaptı bunu. Konuşturmayın beni. O gavurlar aynen duruyor. Elimize fırsat geçti buldozerle ezeceğiz diyorlar. Allah seni ezsin. Bu gavurlar duruyor. Bu millet neyi görüyor ben anlamadım. La havle ve la kuvvete illa billah. Verin bana fırsatı diyor, aynısını yapacağım diyor. Millet bravo diyor. Neye bravo diyorsun ya? Neye bravo diyorsun yani? Allah'ın mülkünde Allah'ın dinini mi yıkacaksın? Allah'ın kitabını mı kaldıracaksın? Bu memlekette Allah'ın kitabı yasaklandı. Yasaklayanların hepsi gitti cehennemin dibine. Ama Kur'an-ı Kerim dimdik ayakta duruyor. Allah'ın kitabı sıyrılmış kılıçtır. Onu yok etmeye çalışan İnönüler gider ahirete. Allah'ın kitabı dimdik ayakta durur. İsim veriyorum. İnönü dediğimiz adam ne cami bıraktı, ne Kur'an kursu bıraktı. Hakaret suçlu. Ben hakaret etmiyorum. Camileri ahıra çevirdi, samanlığa çevirdi. Ulemayı dar ağacına gönderdi. Allah fırsat vermesin. Benim devlet adamım Menderes'tir. Benim devlet adamım Özal'dır. Benim dinime, vatanıma kim faydalıysa odur. Ama bunlar şeriatı ilan etmediler. En azından dine, dinin önünü açtılar. Bizim bu kadarımız, buna bile razıyız yani. La havle ve la kuvvete illa billah. Şirkten bahsediyor Kur'an. Beladan çıkıyor adam, gavurluğa devam ediyor. Ölümden çıkıyor adam, dinsizliğe devam ediyor. Mesele bu arkadaşlar, mesele bu.